Süper Anne kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sekiz ay ve üzeri bebekler için doyurucu nefis bir çorba tarifiyle karşınızdayım. Çorba piştikten sonra bebeğinizin yeme durumuna göre pütürlü ya da pütürsüz olarak bebeğinize sunabilirsiniz arkadaşlar. Sağ tarafta bulunan çorba hiç ezme işlemi görmemiş olan çorba. Sol taraftaki de e, eziciyle ezilmiş ya da blenderdan geçirilmiş bir çorba. Tarif için bir yemek kaşığı bulgur, bir yemek kaşığı pirinç, üç yemek kaşığı kırmızı mercimek, bir küçük soğan, iki küçük diş sarımsak ve iki tablet bebek salçası. Bebek salçası yapımını yukarıya ekliyorum arkadaşlar. Daha önce yapmıştık. İsterseniz izleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı gerekli arkadaşlar. Yapılış aşamasında soğan ve sarımsağı rendeliyoruz. Ya da benim yaptığım gibi sarımsağı doğrayabilirsiniz de. Yağda bunları güzelce kavuruyoruz. Sonrasında tüm malzemeyi tencereye alıp üzerine de içme suyu ekleyerek pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Ee, eğer ilikli kemik suyu ya da kemik suyu, et suyu da varsa eklerseniz çok daha güzel bir çorba elde edebilirsiniz. Bebeğinizin ayına uygun baharatlardan da ekleyerek çorbayı daha da zengin hale getirebilirsiniz isterseniz. bir yaş ve üzeri bebekler için bir miktar da tuz ekleyebilirsiniz. Ancak on iki ay ve altı bebekler için e, tuz kesinlikle eklemiyoruz. Lütfen unutmayalım. Tüm malzemeler güzelce piştikten sonra e, bebeğinizin yeme durumuna göre isterseniz pütürlü, isterseniz ezerek ya da blenderdan geçirerek bebeğinize yedirebilirsiniz. Tarifim bu kadardı. E, izlediğiniz videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.